Evet, e, şu anda Alikahya e, Artes ve Genç Gebzelilerle beraberiz. E, karşılaşma Alikahya kazandı, neler düşünüyorsunuz?
Tebrik ediyorum rakibi. Güzel oynadılar. Organize oynadılar. Şampiyonluk adayları diyorum. Teşekkür ederim.
Bugün e, takımda bazı eksiklerimiz olmasına rağmen e, bir şampiyon takım olmanın e, verdiği bir ağırlıkla yine mücadelemizi sürdürdük. E, ki abilerimizi te te e, tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Çok güzel maç oldu. Centilmen mücadele oldu en azından. E, bu şekilde aynen devam edeceğiz. Dediğimiz gibi hedefimiz e, önce Kocaeli şampiyonluğu, ardından Türkiye şampiyonluğu. E, sözü maçın adamı <laughs> Hüseyin'e bırakıyorum. Buyur kardeşim.
Maç çok güzeldi. Ee, heyecan, aksiyon her şey vardı. Abiler bizden yaşları oldukça büyük olduğuna rağmen Allah'a şükür çok iyi oynadılar. Onları da tek tek tebrik ediyorum. Yani ne bileyim, yolumuz açık olsun. Allah.
Sen nesin abi?
Ee, ben ilk defa oynuyorum ama güzel maç oldu. Karşı taraf bizden daha iyiydi ama biz takım oyunu oynayarak yendik onları. Tebrik ediyorum abileri tekrar.
Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.